Haftasonu termometreler son kez otuz beş dereceleri görecek. Güneyden esen rüzgarların Afrika'dan getirdiği kısa süreli sıcak havanın etkisiyle bazı bölgelerde hava bir hayli ısınacak. Özellikle Marmara'da üç gün bunaltıcı yaz sıcakları yaşanacak. Ardındansa yağışlarla hava serinleyecek. Cumartesi ve pazar günü sıcaklıkların Balıkesir'de otuz beş otuz altı, Bursa'da otuz dört otuz beş olması beklenirken Çanakkale'de ise otuz derecenin üzerine çıkacağı tahmin ediliyor. Bölge üç gün boyunca mevsim normallerinin üzerinde sıcaklık görecek. Pazartesiden itibaren kuzeyden esecek rüzgar ve Balkanlardan gelecek serin havayla birlikte hava sıcaklıkları tekrar yirmi sekiz derecelere kadar gerileyecek. Pazartesi akşamı ve salı günü yurt genelinde lokal yağışlar bekleniyor.